Arkadaşlar, Brothers Camp sadece araçüstü çadırlarla değil, gördüğünüz gibi kamp ekipmanlarıyla da hayatınızı kolaylaştırmaya devam ediyor. Mobil boxlarımızı biliyorsunuz, 750 kilo altı offroad karavanlarımızı biliyorsunuz. Bir de Brothers Camp artık ailesine katılan böyle sallanan amortisörlü sandalyelerimiz var. Geçen yazdan beri anlatıyorum. Diyorum ki çok stres olduğunuz zaman kendinizi toprağa atın, çıkın çıkın gidin. Hemen açın bir tane amortisörlü Melike'nin sandalyesinden sallanın, keyfinize varın. Anam psikolog 1000 TL olmuş. <laughs> Gidiyorsun bir saatte 1000 lira verene kadar sandalye alırım efendim. Sıkıldıkça sallanırım, sıkıldıkça sallanırım. Bu gördüğünüz keyifli kamp ekipmanlarına Brothers Camp'ten ve bayilerinden ulaşabilirsiniz. Mutfaklarımızı biliyorsunuz, mobil boxlarımızı biliyorsunuz. Bunlar da görüyorum ki artık karavanı insanlar kendilerine yük olarak görmeye başladı. Daha pratik, daha hızlı hareket etmek istiyoruz Melike Hanım diyorlar. Karavanın keyfi ayrı, araçüstü çadırın keyfi ayrı, arabanın içinde yatmanın keyfi ayrı, motokaravanın keyfi ayrı, teknenin keyfi ayrı tabii ki. Ama siz daha minimalize bir hayat taraftarıysanız, daha hızlı hareket etmekten keyif alıyorsanız tabii ki Brothers Camp araçüstü çadırınıza ek olarak araçlarınızın bagajlarını bu şekilde mini bir karavana çevirebilirsiniz. Bu mobil box'ların boy boy ölçüleri var. Bir de araca özelde tasarladıklarımız oluyor. İçi dışı full alüminyumdur. Herhangi bir su sızıntısında şişmez, akmaz, kokmaz ve alüminyum olduğu için ağır bir malzeme değildir kesinlikle. Biz bu mobil box'ların içerisinde ne veriyoruz? Mobil box'ların içerisinde marin tipi musluk, evyesi, pis su gider hortumu, bunların her birinin dizaynına göre alt taraflarında su depoları, aygaz ocağı, rüzgar kesicisi, kesme tahtası, çekmece içi düzenleyici, bir de su pompamız var. 12 volt çakmaklıkla çalışan su pompamız var. Bu alüminyum mobil boxlarınızı bize daha önceden sipariş vererek, ön ödeme yaparak maksimum 21 gün içerisinde bizden teslim alabilirsiniz efendim. Kamp ekipmanlarınıza ek olarak sallanan amortisörlü sandalye keyifle katlanabilir. Yine alüminyum masalarımız var. Şu şekilde boylarını da ayarlayabileceğiniz yüksek ya da kısa, pratik kurulup pratik sökülebilen, pratik katlanabilen, pratik açılabilen tüm ekipmanlar tabii ki Brothers Camp'te.